Evet, merhaba. Evet, şimdi biraz Mersin'i konuşacağız. Mersin'in ilçelerini konuşacağız. Önemli ilçeleri, yani şu anda sürekli gündemde tutulan hem yerel medyada hem ulusal medyada sürekli gündeme gelen 3 ilçeyi konuşacağız. Bunlar hangileri? Akdeniz, Toroslar ve Tarsus. Şimdi neden bu 3 ilçe? Çünkü sürekli bunlar gündeme geliyor. Çünkü borçlu bırakıldığı söyleniyor belediyelerin. Peki başkanlar zaman konusunu nasıl kullanmalı? Yani yeni başkanlar, yeni seçilen başkanlar zamanı nasıl kullanmalılar ve bu geçmişten gelen problemleri nasıl çözmeliler? Biraz onu konuşacağız. Tabii onun öncesinde ne yapacağız? Mersin'i konuşacaksak Mersin Büyükşehir'de de konuşmamız gerekiyor. Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Seçer, 5 yıllık süre içerisinde rüştünü ispatlamış bir başkan. Erken kalkar, zamanı iyi değerlendirir, her çalışmasını planlı programlı yapar. Başkan Seçer, Mersin'in her noktasına gitmiş ve sorunları yerinde görerek tespit etmiş ve buna göre ayrımcılık yapmadan hizmet üretiyor. Herkes memnun, memnuniyetle hizmetlerini sergilediğinden kendisi de çok emin. Zaten uzun zamandır bu sloganı da kullanıyorlar. Ne diyorlar? Memnuniyetle. Evet, yani memnuniyetle hizmetlerini sergilediğinden kendisi de emin, vatandaş da memnun ve 5 yıllık bir vizeyi daha aldı. Peki kadroların arasında sıkıntı var mıdır? Kadroların arasında işe yaramayan, ihanet içinde olabilecek, yediği çanağı eden tipler de olabilir. Ya da çok güvendiği dağlara karlar da yağabilir. Ama ne yaptığını bilen, sabırlı, liyakatli ve başarılı Büyükşehir Belediye Başkanı'nın Mersin'e kattığı değerlerden dolayı sevgi ve saygıyı hak ettiğini düşünüyorum. Yeri ve zamanı geldiğinde, burası önemli, yeri ve zamanı geldiğinde kendisine ayak uyduramayanları da ayıklamasını bilen bir başkandır Sayın Seçer. Bunu geçmiş dönemde de gördük 5 yıllık hizmet süresi içerisinde. Şimdi gelelim ilçe belediye başkanlarına. En çok gündemde tutulan 3 ilçe belediyesi var. Akdeniz, Toroslar ve Tarsus. Bu 3 ilçe belediyesi değişti. Yani belediye başkanları değişti. İlk açıklamaları geçmiş dönem başkanların bıraktığı borçlar oldu. Elbette belediyelerde borçlanma olur. İş yapılacaksa paraya da ihtiyaç var. Belediyelerin olanakları belli. Her belediye bu konudan müzdarip. Ne var ki bu üç belediyeye baktığımızda elle tutulur, gözle görülür bir hizmet olmamasına rağmen bu kadar borçlanmayı nasıl yaptılar diye sormadan edemiyoruz.
Çarşaf halinde afişe edildiler. Belediyelerin binalarının girişine koca afişlerle o borçlar yazıldı seçim sonrasında. Son olarak buna da hangisi eklendi? Toroslar Belediyesi eklendi. Toroslar Belediye Başkanı da borçları dışarıya astı ve bir basın toplantısı gerçekleştirdi. Halka duyurdu. Çarşaf halinde afişe edildiler yani. Ama kimse de yargılamadı. Çünkü aynası iştir kişinin. Çalışmayan başkan elbette halkın sevgisini alamaz. Vatandaşlar hizmet görmedikleri için eski başkanları ellerinin tersiyle bir kenara ittiler. Hele bir de asılan afişlere tepki olarak savunmaya geçmeleri onları daha da aşağıya çekti. Özellikle hükümet desteğine ve gelirleri iyi olmasına rağmen Akdeniz Belediyesi'nde Gültak'ın kendini savunmaya alması çok komik geldi. Bir de geçmişten borç devraldığını ileriye sürüyor. Aslında her konuşması hükümeti zora sokuyor. Kayyum dönemini eleştirmesi daha da vahim. İnsan biraz çekinir ve sessiz kalır. İş yapamadım, partimle uyumlu çalışamadım, bir grubun menfaatini kollayarak kendi seçmenimi düşünemedim diyebilirdi ama yapmadı. Hizmetlerimi görmüyorlar diye ortaya çıkmanın dayanılmaz hafifliğiyle tam bir Mustafa Gültak klasiği laf kalabalığıyla basit savunma taktiği. AK Parti mutlaka bunun hesabını soracaktır diye düşünüyorum. Akdeniz gibi stratejik bir ilçeyi kazanmış bir partinin bu gücü heba eden başkandan hesap sorması beklenir elbette. Yeni seçilen Hoşyar Sarıyıldız ise hiç vakit kaybetmeden herkesin güvenini kazanmaya bakmalıdır. Yol yürürken bu ülkenin kutsallarına, değerlerine gölge düşürecek, yok sayacak uygulama ve girişimlerden uzak durmalıdır. Akdeniz Belediye Başkanı Sarıyıldız, sempatik tavırları, hoşgörülü imajı, genç ve eğitimli oluşu halk arasında olumlu karşılığı yakalamış durumda. Bu olumlu imajı hizmetleriyle sürdürmesi Mersin açısından çok önemli. Gültak gitti ve bıraktığı olumsuz izlenim üzerinde yapılacak her olumlu hizmet takdir toplayacaktır. Kul hakkını yiyen hiç kimsenin iflah olmadığı yaşananlarla görülmüştür. Bakalım kimler bu hakkın altında ezilecek ve görünmeyen belalarla karşılaşacak. Torosları anlatmakla bitiremeyiz. Klasikleşmiş tanımıyla tam bir enkaz. Bankamatikçiler, gruplaşmalar, iş bilmezler, rantçılar, kumpasçılar kervanı Toroslar. Toroslar en şanssız ilçe.
Hamit Tuna bile bu kadar övgü almasına rağmen parklar dışında iyi bir planlamayla Toroslara değer katamadı. Atsız Avşin ise tam bir fiyasko. Arsa satmaktan, laf üretmekten başka hiçbir şey yapamadı. Her şey ortada, yazmaya bile değmez. Yeni başkan Abdurrahman Yıldız aslında çok şanslı. 30 yıllık başarısız bir belediyeciliğin ardından her yapacağı hizmet gözle görülür. Halkın konforunu arttıran iyileştirmeler halkın dikkatini çeker. Başkan Yıldız'ın da geçmiş takıntılarından kendisini arındırarak hizmet odaklı, halkı anlayan, işe odaklanan bir yaklaşım içinde olması bekleniyor. Başarabilir mi? Dürüstlüğünü, çalışkanlığını, altına girdiği misyon ve görevin anlamını ve değerini bilir ve hizmet üretmeye başlarsa neden olmasın? Tarsus. Evet, Tarsus ise tam bir kapalı kutu. Haluk Bozdağ unutuldu bile. Tarsus'un üzerindeki ağır psikolojik hava dağılmaya başladı. Laf dinlemedi, hizmet yapamadı, ayrı durmayı tercih etti ve geldiği gibi gitti. Şimdi ne hatalar yaptığını anlamıştır artık. Uyumlu çalışmamanın nelere mal olduğunu görmüş olmalı. Tabii ki kendisine geldiyse. Ali Boltaç. Çok başarılı olacak diyenler daha ağırlıkta. Ama seçim öncesi kendisine destek olduğu ileri sürülen eski dinozor siyasetçilerin etkisinde kalırsa, iç tartışmalara kapılırsa, kadro kurmakta zorlanırsa, mafyavari davrananları yakınında tutarsa o da boşa kürek sallamış olacak. Ayrıca mevcut ilçe başkanlarının tek şansı başlarını önlerine alarak derin bir düşünceye yoğunlaşmaları ve büyükşehirin desteğini de arkalarına alarak doğru bir yol haritası çizmeleridir. Aksi durumda çok mahcup olabilirler. Evet, bugünlük bu kadar. Hoşça kalın.